Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş'ta orta saha için gündeme sürpriz bir isim geldi. Oscar Højlund. Beşiktaş orta saha transferi için Almanya Bundesliga ekiplerinden Frankfurt'ta oynayan yirmi bir yaşındaki Danimarkalı genç yetenek Oscar Højlund'u gündeme aldı. Siyah beyazların genç futbolcuyu yakından takip ettiği ve Højlund'u transfer listesine dahil ettiği aktarılmış. Fransa basını Foot Mercato'daki habere göre Beşiktaş, Oscar Højlund'u kiralık olarak kadroya katmak için Frankfurt ile temaslara başladı. Görüşmelerin ilk aşamada kiralama formülü üzerinden ilerlediği aktarılıyor. Kopenhag altyapısında yetişen Oscar Højlund iki bin yirmi dört yaz döneminde bir milyon üç yüz elli bin euro karşılığında Eintracht Frankfurt'a geldi. Napoli'de kiralık forma giyen Rasmus Højlund'un kardeşi olan genç orta saha Alman kulübünde otuz yedi maçta iki gol kaydetmişti. Orta saha hattını defansif anlamda güçlendirmek isteyen Beşiktaş genç futbolcunun transferi için nabız yokluyor. Oscar Højlund futbolcu fabrikası bir aileden geliyor. Ağabeyi Rasmus Manchester United'da, ikizi Emil Schalke'de oynuyor. Babası Anders de eski bir futbolcu. Genç oyuncu hücumda yaratıcı, savunmadaki sert bir oyun vizyonunu ortaya koyuyor. Diğer yandan Beşiktaş'ta beklenen Jörgensen transferi için müjde var. Chelsea'den Beşiktaş'a müjde. Fofana'yı geri çağıran İngiliz kulübü kiralık kontenjanda boşluk açtı. Filip Jörgensen transferinde yaşanan engel kalktı. Gözler imzada. İngiliz basındaki bilgilere göre ve transfer uzmanı Romano'nun aktardığı bilgilere göre Chelsea Karagümrük'te kiralık oynayan David Datro Fofana'yı geri çağırdı. Futbolcunun başka bir kulübe kalıcı transferi gündemde. Bu gelişme yalnızca Fofana'nın geleceğini değil, aynı zamanda Chelsea'nin kiralık oyuncular politikasını doğrudan etkiledi. FIFA'nın getirdiği sınırlamalar kapsamında kulüplerin aynı anda belirli sayıda futbolcuyu kiralık göndermesi mümkün. Fofana'nın geri dönüşüyle birlikte Chelsea'nin kiralık kontenjanında bir kişilik yer açıldı. Beşiktaş, Chelsea forması giyen kaleci Filip Jörgensen'i sezon sonuna kadar kiralamak için girişimde bulunmuş, ancak Chelsea'nin dolu olan kiralık kontenjanı nedeniyle bu transfer askıya alınmıştı. Siyah beyaz yönetim İngiliz ekibinden olumlu dönüş bekliyor. Teknik heyetinde onay verdiği bu transfer siyah beyazların kaleci rotasyonunu güçlendirmek adına kritik bir hamle. iki bin iki doğumlu Filip Jörgensen Villarreal altyapısından yetişti. Chelsea tarafından geçen yıl transfer edilen Jörgensen uzun boyu, refleksleri ve modern kaleci tarzıyla öne çıkıyor. Chelsea'nin A takım kadrosunda rotasyonda olan Filip Jörgensen düzenli forma şansı bulamasa da potansiyeliyle dikkat çekiyor. Beşiktaş genç kaleciyi hem rekabeti arttırmak hem de kaleyi sağlam ellere teslim etmek amacıyla kiralamak istiyor.
Siyah beyazlar İngiliz kulübüyle yapılacak son görüşmelerden sonra imzaları kısa sürede atabilir. Yönetim Filip Jörgensen'in İstanbul'a geliş tarihi içinde hazırlık yapıyor. Filip Jörgensen'in Beşiktaş'a transferi Chelsea açısından da gelişim odaklı bir hamle. Genç kalecinin düzenli forma giymesi gelecek sezonki kadro planlamasında önemli bir rol oynayabilir.